Baba aldı mı seni? Babaanneye mi gidiyoruz? Yaşasın. Mama yiyeceğiz değil mi? Kahvaltı yapacağız. Karnımızı doyuracağız değil mi? Hava çok mu güzel? Ağaçlar, çiçekler, böcekler mi var? Ama bugün sokağa çıkma yasağı da var. Ama ben seni alabiliyorum. Değil mi? Seni çok seviyorum ben. El salla bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. <laughs> Nasılmış? <laughs> Gülüşünü seni, gülüşünü. Tamam mı? Anlaştık mı? Çok tatlı duruyorsun. Burnunu da kapat bakalım, burnunu. <laughs> Oo. De ki arkadaşlar maskenizi açmayın. Hasta olmayın. Değil mi bir tanem? O zaman hepsine öpücükler atalım, bay bay yapalım. Bay bay.